Ay anne bak tekrar tekrar söylüyorum. Ozan benim sana söylediğimi anlarsa var ya, bir daha yüzüme bile bakmaz.
Ay tamam öf, sıkıldım. Anladım. Kendim anlamış gibi yapacağım. Ozan şüphe duymayacak. Aa. Bu kadar merak etme papatya. Yarından itibaren Aslım diye biri hayatımızda olmayacak. O hırsız babasıyla defolup gidecek. Tarık'cığım, neyin var senin? Kaç gündür böyle düşünceli haller filan?
Bir şeyim yok.
Bak surata bak. Bal gibi var işte.
Okula yapılacak spor salonuyla ilgili sorunlar var da. Onu düşünüyorum.
Ay, ay Tarık'cığım ne büyük dertlerim var. Oturalım şimdi hep beraber ağlayalım buna.
Asıl senin bu fazla neşeli halin nedir Sibel? Hı? Hayrola? Yeni bir ayakkabı falan mı aldın?
Yo işte hep beraber güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Senin gibi önemsiz meseleleri dert etmiyorum diyelim.
Peki. Size afiyet olsun. Ben çıkıyorum.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz babacığım.
Hoşça kal kızım.
Günaydın hocam.
Günaydın. Nasılsınız? Annen nasıl?
İyi, iyiyiz hocam çok şükür. Annem uyandı, kontrollerini bile oldu. Şimdi taburcu olmak için hazırlanıyorduk biz de.
Oh, sevindim. E tutmayayım ben size. Haberleşiriz. Tekrar geçmiş olsun.
Tamam, tamam hocam görüşürüz. Teşekkürler. Aslım sana emanet. Çünkü... Tarık Hoca dün geldi sağ olsun. Yanımda kaldı, bana destek oldu. Sağ olsun. Kendi babam ortada yok. Başka bir adam en zor anında bana babalık yapıyor. Öz babammış gibi ilgilendi benimle.
Ee, bu Tarık hocan dün bir şey söyledi mi sana?
Neyle ilgili? He, kol düğmeleriyle ilgili mi? Yok, o konu hiç açılmadı. Bence farkında bile değil çalındığının. O kadar kibar, o kadar düşünceli bir adam ki. Ya babamın çaldığını bilse bile beni üzmemek için tek kelime etmez biliyor musun? Ya bir yabancının bile kalbini kırmaktan kaçınıyor. Keşke onun gibi bir babam olsaydı. Berçin o kadar şanslı biri ki. Anneciğim, ben seni yine üzdüm değil mi? Çok özür dilerim. Hem ben zaten dünyanın en şanslı evladıyım. Senin gibi bir annem var. Daha ne isterim ki?